Ülküm podyumda. Gel bakalım minik cadı. Nereye gidiyorsun?
Bugün terk edildim. Erkek arkadaşım ünlü bir popçu. Evet, bir manken için beni terk etti. Onu kınıyorum.
O eski bilindik hikaye diyorsun.
Bu şarkı da benden ona gitsin.
Hangi şarkı?
I need to lose you love me.
Ha, oraya bağladın. Peki. Ama hala kalbimiz acıyor herhalde.
Çok ağlayacağım şimdi olmayan erkek arkadaşım için.
Gel bakalım. Kolay kolay bitirir misin ilişkileri yoksa böyle sürünür müsün?
İnşallah başlarsa Bitirmesi, ya kolay bitirmem.
Gel buraya bak. İçinde kalıyor demek ki. Peki. Puanlar, hemen puanlar. Meryem.
Bu kombinle sen daha bir sürü bulursun. Boş ver.
Peki.
Çok mu beğendin?
Evet, 5 verdim.
Aman tanrım. Başka var mı söylemek istediğin?
Ülküm ama son zamanlarda beni satmasına rağmen ben puanımı kırmayacağım.
Satmak? Nasıl, kime? Nasıl? Nerede?
Diğerleriyle daha çok yakınlaştı.
Yarı yolda bırakmak dedin herhalde.
Kimle çok yakınım?
Güvendiğin dağlara kar yağdı demek istedin herhalde.
Su'yla çok yakınlaştı.
Ha.
Evet.
Ne kadar şaşırtıcı.
Ya bunu ben de beklemiyordum biliyor musun?
Bazen Sibel'le konuşurlarken görüyorum koridorda.
Ben de.
Sibel'le.
Ya Mari nasıl?
Yakalıyor bir de ben ya.
Benim gözümden kaçmaz.
Mari.
Ben beklenmeyen samimiyetler.
Mari nasıl biliyor musunuz?
Rahatsız oluyorum.
Mari böyle uzakta bekliyor, tamam mı? Ben biriyle konuşuyorum, böyle yapıyor bana.
<laughs>
Sonra diyorum ki Mari seni çok seviyorum.
Mari.
Diyor ki bilmiyorum asla öyledin.
Aa, sen arkadaşlarını bu kadar kıskanıyorsan.
Eltim.
Ben hep ihanete uğruyorum.
Ah, kıyamam sana.
Ben yorum yapacağım kıyafetine. Ben seni çok beğendim biliyor musun?
Lütfen.
Acayip. Tarzım benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü benim de tarzım çok benziyoruz birazcık böyle. Seni çok beğendim. Umarım daha da iyilerini görürüz.
Ülküm hakkında düşüncelerim ilk geldiği günden sonra çok değişti. İlk geldiği gün çünkü çok sert tavırları vardı. Ama Ülküm aslında öyle bir kız değilmiş.
Ama artık değil. Değil, Değil.
Mecbur.
Hiç alakasız bir insan çıktı.
Bize bunu gösterdi.
Ülküm, işler iyi gidiyor.
Böyle.
Kendini sevdirmişsin.
Çok delikanlı bir kız.
Hallettim.
Çok delikanlı bir kız.
Ne yapıyorsan aynen devam.
Manipülasyon nedir falan. <laughs> Hayır.
Delikanlısın.
Teşekkür ederim.
Bak bak, söyleyip söyleyip hayır demez mi? 4 tam puanla jürinin karşısına.
Ama onlar...
Hadi bakalım.
Öykücüğüm, hoş geldin.
Hoş buldum.
Oh, enerjin ne güzel yerinde, gülen yüzlü, mutlu. Kendine biniyorsun demek ki. Aynaya baktığında ne dedin kendine?
Dedim ki, Ülküm bugün olmuşsun.
Nereye olmuşsun?
Öyle demiştim.
Ama nereye olmuşsun? Nereye gidiyorsun?
Erkek arkadaşım beni terk etti ya.
Hı hı.
Ondan sonra onun böyle bir şarkı lansmanı çıkıyor.
Evet.
Onun hemen yakınında bir butik otel var. Böyle güzel, sofistike bir otel. Orada arkadaşlarımla kahve içmeye gidiyorum şık restoranda. Magazin de arada beni çekecek. Şık da çıkmaya çalışıyor.
Kıskandırıyorsun onu. Tamamen kıskandırma amaçlı giymişsin.
Evet. Evet. Terk ettiğin kıza dön de bir bak diyorum.
Kahveler yakıştı. Uyumu beğendim.
Pantolonundaki şeyde ceketini birbirine tamamladın. Ben de şeyde kumaşlarında da sevdim. Spor şık bir tarzının değişik. Kolyeni taktığında biraz bu olayı biraz daha güçlendin diyebilirim. Çantasının ayakkabı işte rugan olmasaydı ayakkabı, mat olsaydı daha iyi olurdu, deri. Çünkü artık kolye var. Artık orada parlıyoruz. Rugan da gerek yok. Süet bir ayakkabı olsaydı ya da deri, o zaman harika olurdu. Saç makyaj çok güzel, çok beğendim. Konsepti de beğendim bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Çok rica ediyorum.
Ülküm hoş geldin.
Hoş buldum.
Yaratıcı bir konseptin var. Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Saçlarına bayıldım. Senin saçın bu. Çok küçük bir yüzün var. Çok minyon, çok güzel. Bu kahküller yana doğru alman çok romantik olmuş. Lütfen daha çok böyle kullan. Çok beğendim. Renklerini çok beğendim tabii ki. Üzerindeki ceket benim için fazla karışık olmasına rağmen konseptinle ve iddianla çok uygun buldum. Pantolonun çok fazla İspanyol paça değil diye düşünüyorum. Çok hafif açılıyor. Bir tık daha İspanyol olsaydı birlikte hiç giyilemezlerdi. İvanacığıma katılıyorum. Rugan bir ayakkabı ben de görmek istemezdim. Deri görmek isterdim. Ama bugün ben de seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ülkücüm, saçlarına ben de bayıldım. Yeni mi kestirdin?
İlk defa bu model yaptım, kendini gösterdi.
Çok yakışmış. Çok çok yakışmış gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ben seni çok beğendim bugün. Hatta ayakkabını da beğendim. Arkadaşlara çok katılamıyorum. Bir ayakkabını evet iyice bir yandan da görelim. Beni çok rahatsız etmedi doğruyu söylemek gerekirse. Çok güzelsin. Teşekkür ediyorum bu kadar özen gösterdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Gittikçe daha da iyi oluyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
17 puanla yerine geçebilirsin.
Teşekkürler.
Yeni yarışmacımızı daha yakından tanıma zamanı Su Çiftçi podyumda. Seni biraz tanıyabilir miyiz? Sen burada kendini nasıl tanıtmak istersin?
Ben yatırım uzmanıyım.
Yatırım uzmanı.
Evet.
Evet.
Yaklaşık 10 yıl yatırım uzmanlığı görevi yaptım. Sonrasında ya her zaman moda tutkum vardı.
Hı hı.
Annemin perdelerini kesip elbiseler yapardım. Hatta kendi tasarımlarım var, arada giyeceğim.
Ah çok iyi.
Hı hı. Moda benim hayatımın büyük bir bölümünü kaplıyor. Benim çok büyük bir hobim. Bütün tasarımcıları yakından takip ederim. Büyük bir alışveriş tutkunuyum maalesef.
Eyvah. Hı.
<chuckles> Her kadın gibi ama bir yerden sonra biraz durulmaya başladım. 34 yaşındayım.
Paylaşmak ister misin diyecektim.
Tabii, tabii.
34 yaşındasın. Peki bu 10 yıllık finans sektöründeki Çalışma sürecin içerisinde.
Çok ciddi başarılar elde ettim. Birçok ödülüm var.
Ödüllerin var, evet.
Hı hı.
Neler mesela? Ne?
Birincilik ödüllerim var. Yani 500 kişilik bir ekip içerisinde satış birinciliklerim var.
Hı hı. Çok iyi.
İşimi çok severek yaptım.
Büyük portföylerle ilgileniyorsun galiba.
Tabii, tabii, tabii.
Hı hı.
Çok büyük insanlarla Tabii, birçok markanın çok değerli yöneticileriyle çalıştım ve bana çok şey kattı.
İyi de para kazanıyorsundur o zaman. Öyle ciddi bir ortamdan geldiğinde oradaki seni tanıyan insanlar seni burada gördüklerinde nasıl bir tepki?
Büyük bir şok geçirecekler.
Bunu nasıl göze aldın mesela?
Biraz korktum açıkçası. Yani şöyle, imajımın mı düşündüm.
Aha.
Yani, hani, sonuçta burası bir TV programı ve kendinizi nasıl kendiniz gibi gösterseniz dahi bazen hata yapma payınız çok yüksek.
Aha.
Benim tek kaygım yanlış bir davranışta bulunmak. Onun dışında kendimden çok eminim. Moda konusunda kendime çok güveniyorum ve çok seviyorum. Bu benim hayat tarzım.
Alo.
Çok yakın bir arkadaşım, Meryem'e çok selamlar. Beni o ikna etti ve hemen seçmelere girdim ve buradayım.
Aha. Aile burada mı? Yalnız mı yaşıyorsun?
Babam yurt dışında, annem burada, 2 kardeşim var.
Hı hı. Evli, ayrılar ya da sen evliler.
Evliler. Hı hı.
Peki senin bir erkek arkadaşın var mı? Biriyle beraber misin?
Hayır, yok.
Konseptini de alalım.
Görevimiz Tehlike filminde bir casusum.
Hımm.
5 yıldızlı bir otelde özel bir davet var ve ben bu davette, davetin sahibinin işte açıklarını yakalamak için gidiyorum.
Evet. Ha, bir ajanlık durumu var yani.
Delil toplamak için gidiyorum. Delil toplamak için gidiyorum.
Gel bakalım, peki. Evet. Sema.
Ben çantanı beğenemedim. Bir de şu göğüslerinin biraz daha hani sanki orası küçük gelmiş de sıkmış gibi duruyor. O görüntüyü çok sevemedim.
Aslında şöyle, bir beden büyüğünü giymeye kalksam bu sefer göğsüm görünecek. Bu daha çok böyle, ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Eğer kalırsam ve devam edersem birçok kıyafetim böyle olacak.
Hımm.
Çünkü biliyorsunuz kızlar siz de böyle bir tık bol oldu mu böyle duruyor ve elbisenin formunu asla almıyor.
Ama güzel gözükmüyor. Ben çok beğenemedim. O yüzden de bir puanı oradan kırdım.
Teşekkür ederim.
Kardelen.
Öncelikle hoş geldin Su.
Hoş buldum.
Çok güzel bir kızsın gerçekten.
Sen de çok güzelsin. Teşekkür
Kıyafetinle ilgili yorum yapacak olursam keşke ilk güne böyle farklı parçaları birleştirip gelseydin de biz senin tarzını biraz anlayabilseydik. Daha romantik bir çanta, küçük bir çanta isterdim. Biraz spor kaçmış.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son bir yorum. Hadi Begüm'den alalım.
Katılıyorum. Elbise evet hoş bir elbise. Senin bedenin elbisesi değil. Göğüslerin zaten fazla sıkışmış yukarıdan. O çanta çok spor bir çanta. Ayakkabıları da ben sevemedim. Daha tek bant bir şey isterdim o detayı görmek istemezdim. Zaten takıların gold, elindeki gümüş.
Ben senin yerinde olsam bu kadar büyük bir eteği küçük bir çanta elinde tutabilecek bir çanta veya küçük parlak bir şey olabilirdi yine.
Kimin çantasını örnek versek?
Hani bence öyle düşünüyorum ama yine görünüş olarak hani gelmişsin buraya, yeni gelmişsin. Gözünü korkutmayalım dedik işte öyle güzel.
Teşekkür ederim. <chuckles> Teşekkür.
Hani başımı yastığa koyacağım.
Peki 3.9'da seni jürinin karşısına alıyorum.